Komutanım.
Otur otur. Nasılsın doktor?
İyiyim komutanım.
Oldukça iyi görünüyorsun. Beni korkutan da bu.
İlk defa bir canlıyı öldürdüm komutanım. Garip hisler içindeyim. Buranın ortamı değil biliyorum ama normal görünmeye çalışıyorum komutanım.
Fazla düşünüyorsun. Hadi yat. Uyu biraz.
Emredersiniz komutanım. Ya komutanım, hazır akmışken sizden bir tüp kan alsaydım. Malum kontrollerinizi aksatıyorsunuz.
Elmalı'ya sağ salim dönelim. Sana söz. 5 tüp kan vereceğim.
Emredersiniz komutanım.
Şişt, Şehmus.
Emredin komutanım.
Nasılsın? Kolay değilmiş değil mi komutan habercisi olmak? Komutanla her yere gitmek.
Vallahi komutanım ben hayatımdan memnunum. Her yerde özel harekat, jö, doktor bile var. Vallahi böyle savaşa can kurban.
Yiğit.
Komutanım sabah olmadan saldırırlar bunlar. Gün ağarmadan bizim karşı saldırıya geçmemiz gerekiyor.
Çıkamazsak bile yakalanmayız hiç olmazsa.
Geride kalıp çatıdan yolumuzu açacak keskin bir nişancıya ihtiyacımız var.
Bütün timim keskin nişancıdır komutanım.
Ondan şüphem yok yüzbaşım.
Oğuz, bu görev senin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Yok bir şey, sakin ol. Sen hafızdın değil mi Ozan?
Evet komutanım.
Hadi sabah namazı kıldır bize.
Emredersiniz komutanım.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber.
Başlıyoruz. Gelin bakalım, gelin.
Necmi, gidiyoruz.
Mevza koş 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 koş. Barikat kurmuşlar. Fena sıkıştık iyi.
Komutanım sol tarafta bir ağır makinalı var. Onu halledersek gerisi kolay. Emre! Hızlı hareket ediyoruz, hızlı. Daha ağır makinalı sende.
Ağır makinalı bende komutanım.
Bu bir şey değil. Sen ne yaralar gördün.
Geri, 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 geri. Sür, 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 geriye sür.
Telli turnam göç ederken buradan, ayrı düştüm hem anamdan sılamdan. Her koluna bir dert vermiş yaradan, her koluna Bir dert vermiş yaradan, leylim turnam gitmem turnam kaçmam turnam. Dertli haberimi götür anama turnam turnam turnam. Dertli haberimi götür anama turnam turnam turnam.
Tayfun Astsubayım'la aynı dönem okuduk komutanım. Alt sınıfımda ama hep gözüme batardı. Sabah karanlığında bir bakardım Tayfun geliyor.
Tam zamanında yetiştin Tayfun Astsubayım.
Bölgede sıkışan dost unsurları toplamak için görevdeydim uzun zamandır. Aslında sizin karakolunuza bağlıyım komutanım.
Anladım. Sen o hep görevde gözüken Tayfun'sun. Astsubay Üstçavuş Tayfun Turhan.
Aynen, ta kendisi komutanım.
Her koluna bir dert vermiş yaradan, leylim turnam gitmem turnam kaçmam turnam. Dertli haberimi götür anama turnam turnam turnam. Esti yelleri değdi bağrıma, hasret kaldım vatanıma, yurduma. Esti yelleri değdi bağrıma, hasret kaldım vatanıma, yurduma. Attı felek beni dağlar ardına, attı felek beni dağlar ardına. Leylim turnam gitmem kaçmam turnam turnam.
Sizinle birlikte biz de gelebilir miyiz komutanım? Buralarda artık bizi yaşatmazlar.
Ya turnam turnam turnam.
Gelin.
Bugün kimseyi geride bırakmıyoruz.
Telli turnam göç ederken buradan, ayrı düştüm hem anamdan sılamdan. Her koluna bir dert Vermiş yaradan leylim turnam, gitmem turnam, kaçmam turnam. Dertli haberimi ilet sılaya turnam, turnam, turnam.
Kutup Yıldız 7847.
Ses kaydınız analiz ediliyor. Lütfen bekleyiniz.
Bizi büyük hayal kırıklığına uğrattın Jennifer. Paşayı ortadan kaldıramaman tam bir hayal kırıklığıydı. Öte yandan olay o kadar büyüdü ki beklediğimizden daha büyük bir sonuç verdi. Halk düne göre çok daha tedirgin artık. Çözülmeyi kuvvetlendirmek için bundan sonraki aşamaya geçiyoruz. İlk etapta 3 isim vereceğiz sana. Bunlar önümüzdeki en büyük engeller. Binbaşı Barış Kalender, Yüzbaşı Yiğit Alkan ve Melik Nizamoğlu.
Anlaşıldı.